Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Dikkat etmemiz gereken bir soru. Binalar inşa edilirken belirli hesaplamalara göre proje çizilir. Dikkat edilen en önemli hususlardan biri projenin statik hesabının yapılıp doğru bir şekilde inşa edilmesidir. Statik hesaplamada ana taşıyıcı kolonların bağlı oldukları zemine uyguladıkları basınçların eşit olması gerekir. Ne diyor? Statik hesaplamada taşıyıcı kolonların bağlı oldukları zemine uyguladıkları basınçların eşit olması gerekir. Eğer bu noktada hesap hatası yapılırsa bina zamanla eğilir, zemine batar ya da kendi kendine yıkılır. Aşağıda bir binanın temeli ve taşıyıcı kolonları verilmiştir. Binanın ağırlığı taşıyıcı kolonlara eşit dağılmıştır. Buna göre bina projelerinin hangilerinin statik hesaplaması doğru yapılmıştır? Bakalım. Şu temel betonu kolon. Bakalım arkadaşlar. Burada bu kolonların yüzey alanları dar. Onun için bulundukları zemine daha fazla basınç uygularlar. Bunların eşit birbirine ama hepsinin eşit olmasını istiyor. Statik hesap eşit olacak çünkü. Burada bu arkadaşlar özdeş ve bu arkadaşların altındaki kısımlar da özdeş. Burada basınç eşit dağılır. Bu arkadaşlar özdeş ve büyük bir tekli temel e, deniyor buna. Buna bağlı. Burada da basınç eşit dağılır. Burada bunun yüzey alanı dar olmaz. Cevap şu ikisi. Yani B. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Özdeş yayların üzerine. Evet, yaylar özdeş. Şöyle bir tik atalım. Aklımızda kalsın. K L M cisimleri yerleştiriliyor ve yayların sıkışma miktarı aşağıdaki gibi oluyor. Yayların yüzeye e, temasını sağlayan ayakların ağırlıkları eşit ve yüzey alanları arasındaki ilişki bir, üç, iki. Evet, büyüklükleri de bir, üç, iki. Zaten görsel olarak da belli. Yaylar özdeş, tabanlarında ağırlıkları özdeş. O zaman yayların ağırlıkları özdeş tamamen. Buna göre verilen sistemle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bulalım bunu. Şimdi K'ya bakıyoruz. En çok sıkıştırmış. K'nın ağırlığı fazla. Yaylar özdeş ya. Sonra M, sonra L. Yaylara bağlanan cisimlerin ağırlıkları böyle. Ben buldum zaten. Cisimlerin temas ettikleri yüzeylere uyguladıkları basınçlar sırasıyla M büyük, K büyük, L. M büyük, K büyük, L. Tamam, K en ağır olabilir ama yüzey alanı M'nin dar. M'nin basıncı K'dan fazla olabilir. Kesin değil. K'nın da L'den olabilir. Fazla olabilir. B'yi de attım. Yayların zemine uyguladıkları basınçlar sırasıyla yayların, şu yayların şu zemine uyguladıkları basınçları soruyor. Hemen bakalım. iki büyük, üç büyük, bir.
Şimdi arkadaşlar en ağır yay bu. Ama yüzey alanı da büyük o oranda. O zaman emin olamam. Onun için iki büyük, üç büyük, bir ifadesi doğru. Hatta bir büyük, iki büyük, üç dese de yine olabilir derdim. Kesinliği yok çünkü. Attım. bir, iki ve üç, üçüncü düzeneklerinin üzerindeki ağırlıklarla birlikte toplam ağırlık sıralaması üç, bir, iki. Şimdi bu kesin zaten. Şu şöyle bakalım hemen. Yayın ağırlığı eşit hepsinde. Burada K'nın ağırlığı fazla. O zaman birinci sistem en ağır. Ondan sonra üçüncü sistem. Sonra ikinci sistem. Ama bu bize böyle bir şey vermemiş. Cevap D. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Soruya geçmeden önce sorumuzu iyi dinleyelim. Özel bir soru. Ee, size farklı bilgiler katacağını düşünüyorum. Bakış açınızı geliştireceğini düşünüyorum. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet basınç olarak tanımlanır. Bu kalsın, bunu biliyoruz. Bir kayakçı her yerinde aynı sertlikte kar bulunan kayak parkurunun A bölümünde iki kızağı da yere basacak şekilde kaymakta. B bölümünde de iki kızağı yere basacak şekilde kaymakta. Burası düz bir zemin. C'de de yine A ile aynı eğime sahip iki kızağı yere batacak şekilde, basacak şekilde kaymakta. A, B ve C bölümündeki batma miktarları verilmiş. Bir birim işte diyelim burası bir birimden fazla, burası da bir birim. Yani kısacası B'deki basınç A ve C'den büyük, A ve C de birbirine eşit. Peki neden? Şimdi baktığımız zaman düz mantık, basıncı etkileyen değişkenler iki tane ağırlık ve yüzey alanı. Bakıyorum bu kayakçının ağırlığı değişmiş mi? Hayır. Burada değişmiş mi? Hayır. Burada değişmiş mi? Hayır. Yüzey alanı değişmiş mi? Hayır. Bunların hiçbirinde yok. E o zaman bu adamın niye bu şekilde ayaklarının yere uyguladığı basınç farklı? Şimdi demek ki biz şu an bir yanlış bir şey yaptık. Ya da soru yanlış. Soru yanlış olmadığına göre biz yorumumuzu yanlış yaptık. Hemen anlatalım. Çok basit. Ben size demiştim ki katı basıncının en başından beri tanımları iyi öğrenin. Tanımlar size bütün konunun neredeyse özetini verebilir. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet basınç olarak tanımlanır. Burada bu arkadaşın ağırlığı yere dik bir şekilde. Çünkü zemin düz ve yere ağırlığı dik şekilde tamamı etki ediyor. Burada ağırlığı yine bu şekilde ama zemin eğimli. Arada açı var, dik değil. Dik ağırlığı bu şekilde olacak.
Bu ağırlığı iki parçaya ayrılıyor. Hem zemine hem de ileri kaymaya doğru veriliyor. Kısacası eğimli olduğunda ağırlığı zemine dik olarak etki etmiyor. Daha az etki ediyor. O halde şunu söyleyebilirim. Bu adamın dik kuvveti değişmiştir. A'ya bakıyorum. Kayakçının karla temas eden yüzey alanının değişmesi. Değişmemiş. İki ayakla basıyor. Kayakçının ağırlığının azalması. Adamın ağırlığı aynı. Değişmemiş. Kayakçının yüzeye etki eden dik kuvvetinin azalması. Evet. Biz ne yapıyorduk diğer sorularda? Hani zemin düz oldukları olan sorularda. İşte ağırlığı zaten dik kuvvettir diye alıyorduk. Ya ağırlık dik kuvveti burada tamam veriyor sayısal olarak ama temelde öyle değilmiş. Değil mi? Buna dikkat edin. Bunun notunu alın. E, bu tarz soruların sizin ufkunuzu açacağını düşünüyorum. Cevabımızı da C olarak işaretliyorum. Videomuzu bitiriyorum. Merhaba gençler. Basınç ünitesinin e, prof test sorularında elimizden geldiğince basıncı mühendislik alanındaki çalışmalarından verdik. Bu da o sorulardan bir tanesi. Bakalım neyi anlatıyormuş. Tren rayı inşa eden mühendislik firması rayların bazı bölümlerde zemine daha fazla battığını fark etmiş. Ve bu durumun nedenini araştırdıklarında zeminin yumuşamasına bağlı olduğunu, bu nedenle rayların yere temasını sağlayan traverslerin zemine daha fazla batmasından kaynaklandığını tespit etmiş. Travers dediği şu. Şunlar arkadaşlar. Bak burada vermiş. Bu da travers açıklığıymış. Burada bazı e, bilmediğimiz kavramları vermiş. Rayı biliyoruz. Üstten görünüşü bu. Rayın. Böyle tepeden bakış. Bu da yandan bakışı. Travers açıklığı. Bu da traversler. Traverslerin battığı gözlemleniyor. Buna göre mühendisler traverslerin batmasını engellemek için ne yapabilir? Yani bunların batmasını istemiyoruz. O zaman bunların zemine uyguladıkları basıncı azaltmak gerekiyor, değil mi? Azaltmak gerekiyor. Travers açıklığını azaltarak, bakın şu travers açıklığını azaltarak, yani daha sık olmasını sağlamamız lazım. Birim alana düşen traversi, traversleri arttırmak. Şimdi bunu azaltacaksak aralara birer tane daha koyacağız. O zaman bu ağırlık daha fazla traverse dağılacak. Daha fazla traverse dağılınca bu traverslerin batma miktarı azalacak. Bu olur. Travers temas alanını arttırmak. Ha. Demiş ki direkt şunları arttıralım. Böyle kalınlaştıralım. Olur. Bunları kalınlaştırırsan da Yüzey alanını arttıracağın için basınç azalmış olur. Traverslerin yapıldığı malzemeyi aynı ağırlıkta daha dayanıklı olanlarla değiştirmek. İyi de bizim burada bunların kırıldığı, eğrildiği, büküldüğü ile ilgili bir şey yok. Bunlarda sorun yok. Bunlar zemine batıyor. Daha hafifi falan deseydi alabilirdim. Cevabımız bir ve iki. Merhaba gençler, sorumuzun çözümünü hamle hamle buraya yazdım. Şimdi bakalım. Mavi de üzerinde kırmızı bulunuyor. Biliyoruz ki burada hamleleri yaparken sağında eğer bir çubuk yoksa başa dönüyorduk. Ve aynı rengi üzerinde renk yoksa koyabiliyorduk. Bu şekilde ifade etmiş. Bu kırmızıyı alıp birinci sırada olan kırmızı çubuğuna koyarız. Şurada hamlemizi yapmış bulunmaktayız. Daha sonra baktığımız zaman şunun mecburen mavi alınması lazım sarının ki kırmızı boşa çıksın. Evet, burada bu hamleyi yaptık. Daha sonra bu kırmızının kırmızı çubuğa gelmesi gerekiyor. Biliyorsunuz ki aynı renk sol tarafa hareket edebiliyor. Geldi. Üçüncü hamle. Bu hamlede de sarıyı kendi çubuğuna koyuyoruz. Böylelikle çubuklardaki basınç değişimini şu şekilde de takip edebilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra. bir, iki, üç, dört tane vardı. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başta sekiz tane vardı. Ve üç. Evet. Basınç dört P, sekiz P, üç P. Her adımda bu kısımları sayıp buradaki ağırlığı miktarınca basıncını yazabiliriz. Çünkü yüzey alanı hiç değişmiyor fark ettiyseniz. Bu değişim A şıkkındaki gibi olacaktır. Cevabımız A. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Ağırlık ve temas yüzey alanları bilinmeyen cisimler şekildeki gibi üst üste. Bunların bulundukları zemine, yani X buraya, Y buraya, Z buraya, T de buraya uyguladığı basınçlar da bu şekildeymiş. Y bu çizdiğim zemine uyguladığı basınç Y'nin X'in ağırlığıyla beraber olur. X artı Y bölü Y'nin yüzey alanı. T'de de aynı şekilde Z artı T bölü T'nin yüzey alanı. X'te X'in ağırlığı bölü yüzey alanı, Z'de de Z'nin ağırlığı bölü yüzey alanıdır. Şimdi biz burada olabilirlik olduğu için şöyle düşüneceğiz. Basınç kıyaslamaları var. Özellikle şöyle ikili ikili düşünürsek bu işi biz çözeriz. Bir de olamayacak olanları elersek hızlı bir çözüm olur. X'in basıncı Y'den fazlaymış. Yani X'in ağırlığı, şöyle G X yazmayayım zor oluyor. X'in ağırlığı bölü X'in yüzey alanı bölümü X artı Y bölü Y'nin yüzey alanına bölümünden büyükmüş. Şimdi bakalım birinciye. X'in ağırlığı ile Y'nin ağırlığı eşit. X'in yüzey alanı Y'nin yüzey alanından küçük. O halde bu ağırlığı bu kadar az bir yüzey alanına bölersek büyük bir basınç çıkar. X ile Y'in Y'nin toplamını az önceki yüzey alanından daha büyük bir yüzey alanına bölersek daha küçük bir basınç çıkma ihtimali var. Çünkü sayılar yok. Bilmiyorum. Eşit olsaydı kesinlikle olmazdı. Y küçük olsaydı X'ten yine kesinlikle olmazdı. Hemen B'ye bakalım. X ile Y'nin ağırlığı eşit ama Y'nin yüzey alanı küçük. Olmaz. Çünkü Y'nin basıncını nasıl hesaplayacağız biz? X artı Y bölü Y'nin yüzey alanı. Ama X'in basıncını X'in ağırlığı bölü X'in yüzey alanı. X'in yüzey alanı büyük. O halde nasıl çıkacak X'in basıncı Y'den daha büyük? Çıkmaz. B'yi eledik. Aynı şekilde diğerlerini de yapacağız. Şimdi ben burada B'yi eledim. Hemen hızlıca A oldu. Yani şu kısım tuttu. Burada da gösterebilirim size. Bu kısım tuttu. Aynı şeyi Z ve T'ye de ekle, e, yapalım. Z ve T'nin eşit. Burada da eşitlik vardı. Fark ettiyseniz aynı mantığı gütmüş. Eşit ve T'nin yüzey alanı Z'den büyük. Aynı şey burada da var. Burada da bu bizim istediğimiz gibi. Buraya bakıyor, bakıyorum. Z'nin yüzey alanı büyük. Ha, zaten B gitmişti. B'ye bakmayayım. Çünkü soru birazcık e, karışık. Çok uzamasın videomuzda. Burada C'ye bakalım. X ve Y. Y daha ağırmış. Tamam. Ve Y'nin yüzey alanı da yüzey alanı da X'ten büyükmüş. Bu birinci X büyüktür Y basınç ifadesini doğrulamaz. Bunu da atıyorum. D'ye bakalım. Yine Y'nin yüzey alanı büyük. Tamam, bu burada olabilir. Biz şu Z ve T'ye bakalım. T'nin ağırlığı büyük ve yüzey alanı küçük. O zaman T'nin zemine uyguladığı basınç Z'den büyük olur. Bakıyorum şuraya. Ama Z'nin büyük olacak. Bu da burada olmayacağından cevabımız A'dır. Evet, biraz karışık gibi duruyor. Fakat bunu kağıt üstünde çözdüğünüzde daha kolay olacağını düşünüyorum.
Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Fen bilimleri öğretmeni katılarda basınç konusu kapsamında aşağıdaki deneyi tasarlıyor. Deneye baktığımızda tuğlayı bir geniş e, alanı zemine gelecek şekilde koyuyor. Bir de dik. Burada batma miktarının üçe altı santim olduğu görülüyor. Daha sonra e, bu iki tuğlayı üst üste koyduğumuzda ya bunu bunun üstüne ya da bunu bunun üstüne koyduğumuzda ne olur? Batma miktarları ne olur diye soruyor. Öğrencilerin e, söylediği şey de iki batma miktarının toplamı kadar olur diyor. Yani üç artı altı dokuz santim olur diyorlar. Öğretmen bu söylemi beklenen sonuç, öğrencilerin beklediği sonucu çiziyor tahtaya bu şekilde. Daha sonra deneyi yapıyor. Her iki şekilde de koyuyor. Batmaların altı ile on iki santim olduğunu görüyorlar. Daha sonra öğretmen diyor ki bu aradaki sizin beklediğiniz sonuçla gerçekleşen sonuç farklı çıktı. Neden böyle çıktı? Buna göre diyor sorumuz, öğrenciler aşağıdakilerden hangisi gibi bir açıklama yapmalıdır? Yani bunun bilimsel e, altyapısı aşağıdaki açıklamalardan hangisidir? Ben hemen tekrar diyorum ki katılarda basıncın özelliklerine bakalım. Katılarda basıncın tanımı neydi? Birim alana uygulanan dik kuvvet. Özelliği neydi? Katılar üzerine uygulanan kuvveti, yazıyorum bunu, uygulama doğrultusunda değiştirmeden iletirler. Bakın, katılar üzerine uygulanan kuvveti yazdım. Basıncı demedim. Basınç olsaydı üç artı altı dokuz. Beklenen sonuç doğru çıkardı. Bu katılar üzerine uygulanan basıncı iletmiyor, kuvveti iletiyor. Bu sıvıların özelliği. Sıvılar üzerine uygulanan basıncı her yönde aynen iletir. Ama katılar üzerine uygulanan kuvveti uygulama doğrultusunda değiştirmeden iletir. Bundan dolayı beklenen sonuç farklı çıktı gerçekleşen sonuçla. Hemen şunu şöyle bir silelim ve ufak bir bakalım. Normalde bunun ağırlığı G, G diyelim. İşte bu yüzey alanı iki S ise bu S. Burada iki S'lik yere koyduğumuzda altı santim batmış. Yani iki katı. Çünkü ağırlığı iki katına çıkarttık. Burada da altı santim batmışsa on iki santim battı. Çünkü ağırlığı iki katına çıkarttık. Katı cisimler üzerine uygulanan basıncı uygulama değil. Katı cisimler üzerine uygulanan kuvveti uygulama doğrusuna ilettiği için doğru. Katı cisimler üzerine uygulanan basıncı her yönde hayır.
Bu da yanlış. Katı cisimler yüzey alanı arttıkça zemine uyguladıkları basınç azaldığı için. Şimdi D şıkkını şöyle inceleyelim. Yüzey alanı arttıkça zemine uyguladıkları basınç azaldığı için. Tamam, bu doğru da buradaki bilimsel açıklama bu değil. Onun için cevabımız B. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Tahta plakanın üzerine bir resim çiziliyormuş. Daha sonra bu tahta plaka, bunu yandan çizeyim size arkadaşlar. Şöyle tahta plaka. Şöyle üç boyut da verelim hatta yandan çizmek yerine. Bob Ross gibiyim çocuklar. Bob Ross nasıl resim çiziyor biliyorsunuz değil mi? Şu kıvırcık saçlı T R T'de resimleri çıkan ressam amca gibi. Keşke onun gibi çizebilseydik. Şimdi bu bizim ee, şey olsun, resim yapılan tahta plakamız olsun. Bu dik bir şekilde kesiliyormuş. Yani şöyle buradaki şu yapboz parçaları bu şekilde kesiliyor. Tabii ki bu şekiller olacak şekilde. Ben sadece görmeniz adına söyledim. Yani biz burada anlatmak istediği şey, tuğla şöyle dik kesildiğinde şunun basıncı, yani oluşan parçanın basıncı ilk durumdaki basınçla aynı, hatta şu parçayla da aynı. Bunu anlatmak için çizdim bunu. Burada da düzgün kesiliyor demesinin mantığı size bunu hatırlatmak, anlatmak. Tamam, o zaman bu parçaların tek tek parçaların basınçları ilk durumdaki tahtanın basıncına eşit. O halde mukavvaya uyguladığı basınç. Şimdi bunlar da bir mukavvanın üzerine konuluyor. O zaman mukavvaya uygulanan basınç her seferinde yeni bir adımda değişmeyecek. Çünkü bir tuğla düşünün. Bu tuğla yere konuluyor. Bir tane birinci tuğla konuldu. Bu P basıncı uygulanıyor. Özdeşi bir tuğla daha koyuyorum. Aynı şekilde. Artık bu iki tuğla yine P uygular. Çünkü ağırlığı oranınca yüzey alanı arttı. Tamam. Birinci öncülü anlattım size. Mukavvaya uygulanan basınç değişmez. Mukavvaya uygulanan dik kuvvet. Artık öğrendik dik kuvveti. Dik kuvvet neydi? Ağırlık. Ağırlık artıyor mu? Her adımda artıyor. Bu da doğru. Mukavvanın zemine uyguladığı basınç. Ya bu mukavvanın bulunduğu zemine uyguladığı basınç. Mukavvanın yüzey alanı değişmiyor ama her seferinde yeni eklenen puzzle parçasıyla ağırlığı artmakta. O halde arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Basınç da sürekli artacak. Cevabımız D şıkkı.